Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün ben bayağı önceden bu oyunu almıştım. Ancak oynamaya zamanım olmadı. Çünkü hep böyle farklı oyunlar oynadığım için, bitirdiğim için vesaire sıra bana gelmemişti. Bugün ETS oynayacağız arkadaşlar sizinle. İsterseniz hemen başlayalım. Ben araba sürmeye falan böyle aşina olduğum için hani çekinmedim yani, bunu da alayım dedim. Aslında çok ön yargılıydım diyordum. Abi tır sürmek ne kadar zevkli olabilir? Ama şöyle bir ön yargıyı kırdığınızda aslında araba sürüyorsunuz. Yani çok da bir farkı var mı? Yani yoktur umarım. Aldık oyunu. <laughs> Bakalım bir deneyelim isterseniz. Gelin başlayalım arkadaşlar. Ay bu şarkılar ne kadar güzel. Şimdi profil olarak Aslıhan yapıyorum. Şirketimin adı da Aslıhan. Aslıhan olsun. Ha, fotoğrafım falan var. <laughs> Ne? Hadi. Ben kim olmak istiyorum burada? Ben hangisine benziyorum? Hiçbirine abi. <laughs> Şu zenci abla yapayım kendim ya. Şu benim. <laughs> Tercih edilen çekici. Pembe yok mu? Kırmızıyı beğendim. Şirketimin logosu da şöyle tatlı bir pembe bir şey. O da yokmuş. Başka o zaman. Bu ne ya? Şu olsun. Tamam ya, oluştur diyorum. Kontrol modu klavye olacak. Şanzıman türü falan seçiyoruz. Wow, iyiymiş. Basit otomatik olsun. Daha otomatik ya. İleri geri anasını satayım o kadar. Ay sonunda başlıyorum ya. Kaç yani, bir sene oldu bu arada ben bu oyunu alalı. Ama hiç böyle bu oyunda galiba böyle şey yapabiliyormuşuz. Ban falan yiyebiliyormuşuz. İşe başlamak istediğim... Ha, Hollanda şirket merkezim. İşe başlamak istediğim şehir neresi olsun? Amsterdam olsun. Evet, eğitime de girelim. Pazartesi 10. Mevcut iç kullanılmış plastik. 359 euro. İyi para. Yeriz yer. Ben biraz Forza'ya da devam edeyim ya. Ne zamandır Forza da oynamıyorum. Hoş buldum. Euro Truck Simulator'a hoş geldin diyor. Hayallerindeki mesleğe kavuştun. Sonunda bir tır şoförüsün. Hayırlı olsun, kendi nakliye şirketinizi kurdunuz ancak henüz yeni bir çekici alacak paranız yok. Bir süreliğine başka firmalara şoför olarak çalışacaksınız. Kullanılmış plastik yükünü Amsterdam şehrindeki Stokes şirketine sağlam bir şekilde teslim etmek. İşvereniniz size bir çekici temin etti ve bütün masraflarınızı karşılayacak. Kimseyi utandırmayın. Göreviniz bu. Abi millet deli gibi yeni haritalarını falan alıyor. Ay! Gaz, fren, sağ sol.
İç kamera 1. Takip kamerası. Tepeden bakış. Ay ben bunu anlayana kadar biraz şey olacak arkadaşlar ya. Bana yardım edin. Haritam bu mu? Kanka burada nereye gideceğim ben? Aa! Kopma. Buradan çıkıyorum, doğru. Tamam, doğruymuş. Aa, yavaş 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 yavaş. Ay. Hacı bu bir şey söyleyeceğim. Bunun çok hızlı gidiyor ya. Tamam dur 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 dur. Ay kontrolleri zor geldi bana bir tık. İnşallah çarpmam. Şimdi içeride durmam gerek. Ay. Ay nereye gidiyorum? He, şurada varmış. Tamam. Arabanın içinde şu sağda şey var. Eğitimde miyim ben, online miyim? Ay. Aa! <gasps> Ay. Pardon babacığım. Sola döneceğim. Ay heyecanlıyım. <laughs> Ne oldu? Kırmızı ışık ihlali. Aa! Ne bileyim ben. Aa! Kazaya sebebiyet ne? Özür dilerim. Ha, buraya girecekmişim. Teslimat işiyle meşgul olmak için belirtilen tuşa basın. Enter. Nereye teslim etmemi istersiniz? Tedbiri elden bırakmayalım. Şu maalesef şu an acelem var değil. Nereye bırakmamı istersiniz? Yük boşaltma alanınıza doğru ilerleyin. Hayır, Dorsayı da park edebilirim yani. Niye etmeyeyim? Anladım. Ay özür dilerim. Ay ay. Aa! <gasps> Arkadaşlar yaptığım şeye bakar mısınız? Ben niye böyle kekoyum ya? Kanka sola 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 abicim. Bunun... Aa! Hayır hayır hayır, kopacak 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 kopacak. Babacım bu ne ya? Ha burası mı lan? Ben sallak gibi arkalara markalara gittim. Yavaş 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 yavaş.
Bir dakika. Dorseyi geri geri mi bırakmam gerekiyor? Ben çok para kaybettiğim için yaparım diyorum. Aa! Kankalar. Bu kız dorseyi park eder, Allah çarpsın. Bak şimdi. İzle. İzle reis. Hemen fizik kurallarımı konuşturuyorum. Fıç fıç. Kanka yok ya, dur şuradan. Ay ağzıma. Dur şuradan olacak. Arkadaşlar dorseyi park etmiyorum. Başlarım dorsesine. Gelmişim buraya kadar. Aynen. Enter abi. Bırak tamamla ya. Ne uğraşmışım aman. Hemen göster. Ay. Ay çok zor. Ay çok zor tır sürmek, hiç uğraşamayacağım gibi duruyor ya. Bu ne? Üf. Ay. Burası şirketimin merkeziymiş. Ne kadar güzel. Sıradan bir garajı belki çok iyi değil ama en azından şimdilik iş görüyormuş. Maalesef oraya park edecek hiçbir aracın yok. Yeteri kadar para kazanman gerekiyor. Hadi kolay gelsin. Ne kadar ilerleme? Seviye sıfırdayım. Hevesli duruyorum. Zenciyim. Ha, sıradaki işimi buradan seçebiliyorum. Mesela nakliye piyasası diyelim. Tek seferlik iş olsun. İş teklifleri falan var bakın. Ne? Geçerli olduğu süre İstendiği aralık 8.56 15. Ben yapamam öyle çok. Bana basit bir şey vermeniz gerek. Ücret değil de kanka bir basit bir şey olması gerek ya. Keşke Benz alabilsem. Ben alabilir miyim Benz? Ya da Volvo var mı? Aynen kanka, Volvo istiyorum ya. Mesela işi yapamazsam ne olur? Şu an bu işi aldım ya. Yapamazsam ne olur bilmiyorum. Neyse bakacağız. Üf, başladık ya. Vay be, Volvo'nun güzelliğine bak abi. Bir şey söyleyeceğim bak. İnsan gibi ne güzel Volvo ile sürülüyor mesela. Ay kırmızı ışıkta geçtim. Neyse. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben ağzını Kanka şöyle 10 saniye falan ya 10 saniye. Aa! Ha, ben konuşunca kazaya sebebiyet veriyorum. Konuşunca kırmızı ışıktan geçiyorum yani anlamadım. Tanırım kötü kullarını. Sen affetsen ben affetmem. Ay yeşil. Oğlum bana dütlesenize ben anlamıyorum anasını satayım. Korna çalın bana kardeşim. <gasps> Geçtim. Oh ay yavaş. Lan bana verilen tır neymiş daha demin anasını satayım. Şunun güzelliğine bak. Ay biraz yalpalıyorum sanki. Ha böyle daha güzel ya değil mi? Şimdi bu 10 dakikalık bir görev tarzı bir şey mi mesela? Değil mi? Ben de bilmiyorum. Ağlatıp da gülenleri sınır ihlali yedim. Param bitince ben ne yapıyorum? Param bitince daha mı acaba şey yapacağım? Göreve falan mı çıkamayacağım? Böyle bir değişik bir şey var mı acaba? Ağlatıp da gülenleri, terk edip de gidenleri. Ya bir şey söyleyeceğim ama şeyle oynamak çok isterdim. Keşke direksiyon setim olsa. İnanılmaz pahalı olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bu yol benim için bence ideal. Fark ettiyseniz düz. Bakın insan gibi gidebiliyorum ha. Eğitimde verilen tır çok iğrenç olduğu için yapamamışım. Ya şuna bak. O tırla park edilir mi anasını satayım? Pıs pıs pıs. Habire tıs tıs tıs. Volvo'ya bak canavar ya. Volvo'da tırcı olurmuşum. Ay uçak iniyor. Ay. Ben düz devam ediyorum. Ay. Bana çarpmayın kankalar. Canım. Yol benim. Hoş. Ay. Yolu ortala. Ne kadar zamanım kalmış ya onu. Ay. Onu göremiyorum. Alacağım paradan düşüyor sanırım ben kaza yaparsam. Çok merak ediyorum bu. Ay. <gasps> Arabayı sıkıştırmam yanımdaki. Şu an 90'la gidiyorum. <gasps> Hız sınırı 80. Hız sınırı 80'miş. Yani çok çıkmıyorum onun için.
Sanırım bunları zamanla öğreneceğim. Mesela alta bakınca çözdüm bir tık daha. Şu giden tırlarda online oyuncularmış. Şu an ben eğitimde değilim sanırım artık. Görev aldım yani. Ay ay yavaş yavaş yavaş. Heyecanlandım heyecanlandım. Sakin ol kızım sakin. Aşkım önüme gelme bak. Yolumun önümü açar mısın? Ay. Ya tırıma bayıldım. Bu arada ben sol elimle değil yani WASD ile oynamıyorum. Şeyle oynuyorum. Arkadaşlar kaldırıma çıkıp indiğimi fark <laughs> ediyorsunuz siz. <laughs> Ben yeni fark ettim öyle. Diyorum tır niye sallanıyor? Ay yavaş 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 yavaş. Kanka önüme gelmesene ya. Git işine abi. Git soldan araçsın minnacık git ya. Karışıp sağ tırları açalım lütfen. Europort tarafına dönüyorum. Rotterdam keşfedildi. Hı hı. Aynen kanka bir de bana sor. Evet sola da baktım. 50'ymiş hız sınırı. Bir şey söyleyeceğim. Şu an çok keyif almam şoku. Sürebilince gayet eğlenceli. Bir de şeyi anlamadım ama. Ne kadar sürecek böyle yolum benim? Sonsuza dek gideceğim gibi düşünüyorum. Ay hız sınırım. Çok geçmeyeyim hız sınırından bir de ceza meza yemeyelim. Ay harika sürüyorum şu an. Çizgilere dikkat ediyorum. 9,5 saat diyor. 9.33 falan. Yani bu herhalde ben ilerledikçe azalacak bir şey.
Aa! Nereye geldim? Muhtemel hedefleri görmek için Enter'a basın. Ha buradan. Ha. Bu olsun ya. Bin. En kısa süre. Ha 8 saate ben vapura mı binmiş oldum yani? Vapur yolculuğu mu yapacağım tırımla? Balık istifi. Tamam. Ay harika. Bir saatçim kaldı o şey sayesinde. Yola baktım ya daha demin. O gemiyle kırmızı ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Çok da geride durmayayım ama. Kırmızı ışık. Yeşil yandığını göreyim şu aradan. Ağlatıp da gülenleri, terk edip de gidenleri. Hadi hadi ben gidiyorum. Sevilip sevmeyenleri, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları <gasps> gaza gelmem Bergen'le sonra sıfıra düşmem. Var bir kekoluk da. Bütün zalim. Vallahi arkadaşlar şarkı açmayı çok istiyorum ama telif yeriz. Onun için kankiler açamıyorum. Şuraya şöyle bir Müslüm Gürses falan açmak isterdim. İbrahim Erkal açmak isterdim. Ömrüm. Ne? Bana mı? Farımı nasıl açacağım? Lan farı nasıl açacağım? Ah. Ah. Far far. Aha. Sensin ters istikamet ya. Burayı gösteriyor. Ne yapayım? Aa cidden terse gidiyorum. <gasps> Param kalmadı. Hemen çıkmam lazım şuradan. Ya önüme araba çıkarsa? Oğlum neresi ters lan? İşte buradayım. Allah Allah. Aa, ay bismillahirrahmanirrahim. Vallahi Allah. Arkadaşlar. Ay. Hocam gelme. Abi gayet doğru yoldayım bu arada.
Ay kafam şişti. Kısayım azıcık şunun sesini. Şu an doğru yoldayım değil mi? Aynen, bir saatim kalmış. 59 dakika hatta düşüyor. Evet, nice. Far cezası yedim. Neyse, farı K ile açıp kapatıyormuşum. Ama hiç önümü görmüyorum. Açtığıma eminim herhalde. Aa! Ben böyle dar yollardan giremem abi. Beni niye sokuyorsunuz buralara? Belliydi acı. Ay. Ay. <laughs> Biraz çarpa çarpa gidiyorum. Neyse. Ben bu hasretlerde... Neyse kankalar, az kaldı. Ben bu hasretlerde yaşayamam, yaşayamam ki. Ben bu dayanamam, dayanamam ki. Yoktan. Neyse, oyun genel olarak güzel. İlk başta size verdiği eğitim tırıyla bir canınız çıkıyor. Bir üzülüyorsunuz arkadaşlar. Benim farım yanıyor değil mi? Ona bakıyorum ben şu an. Ay dur. Oğlum yeni yandı anasını satayım. Şuradan sola. Vay be, oyun bayağı eski aslında ama geçen senelerde bir anda bu çok patladı yani. Bir furya oldu Euro Truck diye. Yoksa şeydi, hatırlıyorsunuzdur belki. Ben bu oyun eski yani bayağı 2012 falan diyoruz. Ay ay başım döndü, ortadan gidemiyorum. Ortadan asla gidemiyorum, şaka mı? Bu arada yoldan dönmem şoku. Ah, nasıl döneceğim ben oradan? Ah. Ay ay, yanlış yol, yanlış yol.
Geri geri bunları ezerek gitmem. Yok mu? Aa, neler yapıyorsunuz aslan anam? Kanka şu çıksın. Çık. Dörtleri yaktım, çık. Bela olurum vallahi. Kapa dörtleri aşko. Ay. Aa! F. Dörtlüler F. Döndüm be. Helal be reis. Yolun üstünden gitsem demek ki farklı bir yerine gidecektim bak. Beni buraya ettirdi. Aa! Kaza yapıyordum az daha. Vallahi az daha kaza yapıyordum. Özür dilerim. Eğer online'sa gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Vay ya. Bayağı professional oynadığım için. <laughs> 36 kilometre 33 dakikamız kalmış. Lan 23, tam yarım saatim var. Yarım saat kala vermek zorundayım yükü. Daha böyle yol ortalamaları falan öğreniyorum ha. Ay. <gasps> Yavaş yavaş Allah'ım. Ay. Bu ne be? Bayağı hızlı girdim. Bayağı hızlı girdim. Bir tırsın sen, kendine gel. Ve hız sınırını geçiyorsun şu an canısı. Ama Volvo canmış. Ben bir Benz'i deneyeceğim. Merso'yu. Bir de Volvo'yu deneyeceğim yani. Merso'yu alıp da radyodan eşit altında Mercedes dememiz yok mu gençler? Aa! Neredeyim? Tamam, bir yeri keşfettim. Geç kanka. Yetiştiremeyeceğim vallahi. Hiç bakamayacağım yani. Garaj maraj. Bir şey söyleyeyim mi ama yani ben telif yeme korkum olmasa bunu net diyorum. Şu an şarkıyla oynuyordum. Ah! Kanka 48 burada olur mu ya? Bu ne? Ay, bir şey söyleyeceğim. Bana kaldırım cezası falan verin. Ben kaldırıma daha çok çıkıyorum hızdan ziyade. Kaldırıma çıkma cezası. Ha. Ay 5 dakika kaldı. Geldim geldim. 23.02 idi. Şu an acil girmem gerekiyor oraya. Kanka yeter, siz çok geçtiniz, bizde sıra. Lan ah! İzin ver, izin ver. Bana yol ver, bana yol ver, bana yol ver.
Aa! Orada ne yapıyorsun sen ya? Bana yol ver dedim. Ay ay. Haritam kayboldu bak. Ulan şehirler arası otobüs. Git. Acil acil. <laughs> Herkes bana yol versin. Çabuk. Şuna param kalmadı çarpa çarpa. Ya buradan değilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Dönemem tabii ki de. Ben oraya dönemem tabii ki de bu arada. Düt düt ben geldim. Artık bitirebilir miyim gelip de? <gasps> Yavaş yavaş aşko yavaş. Enter ne olur. Tedbiri elden bırakalım. Maalesef şu an o acelem var. Siz kendiniz alırsınız kankalar. <sighs> 258 kilometre gelmişim. 2800 bilmem ne seviye bir oldum, iyi bence yine. Değil mi? Ne bu? Çalıştı dağıtılmamış beceri puanı. He. ADR eğitimi. Ya bana yanıcı sıvı, patlayıcı madde, gaz sakın yani. Ben ne olsam vermezdim bana. Değil mi? Dağıtılmamış beceri puanı ben vermiyorum herhalde bunu. Ben veriyorum. Tam uygula diyeyim. İlk becerimde hayırlı olsun o zaman ya. Sürne. Sürecek bir çekiciye sahip olmadığınız için serbestçe gezemezsiniz. Bir tane satın alabilir, filonuzdan bir tane edinebilirsiniz. Ha, tek seferlik iş almak istiyor musunuz? Sanırım oyunu da şuraya kaydediyorsun mesela. Buraya kaydet dedim. Aynen aynen. Şu an sanırım kaydetti. Sizi seviyorum. Sanırım yapabildim arkadaşlar. Bence güzel de oldu. 7 günlük kar mı? 7 gün mü geçirmişim oyunda şu an? 3200 eurom var. Şu zenci kadın benim. Bence gayet güzelim. Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşelim. Euro Truck maceramda beni ne olur yalnız bırakmayın. Görüyorsunuz az çok bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs> Önerilerinizi dinlerim her zaman. Yazabilirsiniz. Hoşçakalın.